Bugün düşünce hatalarının bizcesini konuşacağız. Ee, daha önceki videoda konuştuğumuz düşünce dolabımızı açacağız. Ee, bu düşünce dolabımızın içinde konuşmuştuk. Ee, çok farklı düşüncelerimiz olabiliyor. Bazen otomatik düşüyor o düşünceler kafamıza ve onu giyip günün içinde ilerliyoruz. Bununla beraber oradaki raflara bakacağız bugün. altı tane rafa toplamda bakacağız. Bugün sadece üç tanesine göz atacağız. Düşüncelerimizi oraya mı yığıyoruz? Yoksa e, kullanmadığımız raflar, kullanmadığımız düşünce kalıpları var mı? Onlara bakacağız. Tabii ki adına hata diyoruz genelde ama e, öyle düşünmenin tamamı hata değil. Bütün düşünceleri oraya yığmak hata, çoğu düşünceyi oraya yığmak hata. Biraz da bunlardan bahsediyor olacağız. Peki, e, küçük bir benzetmeyle bugüne başlayacak olursak, e, kaplumbağa benzetmesi benim hoşuma giden bir benzetme. Kaplumbağalar aslında kendi zırhlarıyla yaşayan, kendi kafesleriyle yaşayan hayvanlar. Fakat ilerlemek için başlarını o zırhlarından dışarı çıkarıp, o güvenli alanın dışına çıkarıp e, ancak öyle yürüyebiliyorlar, ilerleyebiliyorlar. Bu benzetmeden yola çıkarak aslında bugün ve bir sonraki konuşmamızda konuşacağımız konuları e, aydınlatabiliriz belki. Biz düşünce kalıplarımızın dışına kafamızı biraz çıkarıp bunun bize zararı ne, faydası ne, nasıl ilerleyebiliriz bu kalıplarla beraber? Tam buna bakıyor olacağız. Yine yargılamadan, yine dışında kalarak, öyle değil mi?
Aynen öyle. Ee, bir önceki videomuzda hatta e, zindandan da bahsetmiştik. Aslında bu kaplumbağa benzetmesiyle de biraz örtüştürdüm ben bu iki metaforu. Bazen o kendi inandığımız ve o sarıldığımız düşünce kalıplarından kendimize bir işte güvenli bir alan yaratıyoruz veya bir zindan yaratıyoruz. Bugün yargılamadan dediğin gibi e, o zindandan veya o kabuktan birazcık dışarıya kafa uzatma e, cüreti için buradayız aslında.
Hı hı. Ve bunun için biz altı tane en çok fark ettiğimiz etrafımızda, en çok duyduğumuz, şahit olduğumuz ve yaşadığımız temel düşünce kalıbını seçtik diyelim. Ee, ve onlar şurada. Altı tane kağıt var bu benim gülümseyen kasemin içinde. Şöyle yapacağız.
Benimkilerde <laughs>
<laughs> Şöyle yapacağız. Ben senin için bir tane e, kalıp seçeceğim. E, bakalım sen e, ne konuda konuşacaksın? Sende var mı? Sana ne kadar yakın?
Ben de ben de yok.
Aa, bizde, bizde hiçbiri yok. Bunlar hep başkalarında. <laughs> Çekiyorum bir tane.
Evet.
Evet.
Zorundayız.
Oo, hmm, güzel.
Sendeyiz.
Güzel yerden geldin.
<chuckles>
Zorundayız rafı.
Hı hı.
Zorundayız, zorundayız rafı e, aslında o kadar sinsi bir raf ki. Çünkü e, bir düşünce kalıbıymış gibi, bir rafmış gibi, bir zorunluluk e, tanımlanıyormuş gibi hissettirmiyor. Çok doğalında zaten öyleymiş gibi hissettiriyor. O yüzden de belki de konuşacağımız diğer düşünce hatalarının arasında en sinsilerden bir tanesi. Çünkü biz onun bir düşünce hatası olduğunu fark edemeyebiliyoruz e, anın içerisinde. Nedir zorunluluklar tanımlama ya da işte zorundayız e, düşünce hatası? E, belli durumlara dair kendimize aslında gerçekte olmayan fakat olduğunu düşündüğümüz ve kendimizi o şekilde ikna ettiğimiz mecburiyetler, e, zorunluluklar ve koşullar tanımlamaktır.
Hı hı.
Mesela yeni terfi ettim diyelim ki. Yeni terfi ettim. E, benim şimdi bu yeni role dair her şeyi bir hafta içerisinde öğrenmem gerekiyor. Öğrenmem gerekiyor. İyi yönetici tanımı yapmışım kafamda bir şekilde. Ve o iyi yönetici tanımına dair kendimden gerçekçi olmayan beklentiler kendime yüklüyorum.
Hı hı.
Ee, herkesle iyi geçinmeliyim. Yeni bir işe girdik diyelim ki. Herkesle iyi geçinmeliyim. Herkesle iyi geçinmek zorundayım. Ee, veya illa kurumlarda değil aslında çok hayatın içinde olduğu için mesela hani bir kadın olarak bunları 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 yapmalıyım. Bu da bizim kendi kendimize dayattığımız mecburiyetler, zorunluluklar.
Hı hı.
Veya işte e, o bana iyilik yapmıştı. Benim şimdi ona hemen bir iyilikte bulunmam lazım. Bulunmalıyım. Şimdi zorundayız düşün rafını, dolabımızdaki zorundayız rafını nasıl tanırız? Çok kısa ondan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Eğer kendinizi lazım derken buluyorsanız, buraya gitmem lazım, onu aramam lazım, herkesle tanışmam lazım, onunla iyi geçinmem lazım gibi şeyler derken buluyorsunuz veya meli malı eklerini takarken buluyorsanız, gitmeliyim, gelmeliyim, yapmalıyım gibi veya zorundayım derken buluyorsanız bu rafın üzerine haddinden fazla e, kıyafet yüklüyor olabilirsiniz.
Hı hı.
Ne kadar sık kendinizi bu cümleleri kurarken buluyorsanız bu demek oluyor ki o kadar çok yük bu rafa binmiş durumda. Ve bazen işte o tetiklendiğimizde bu rafın üzerinde çok fazla kıyafet, eşya varsa pat oradan bir şey düşebiliyor ve bize yapışabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, burada bir de paylaşmak istediğim bir şey daha var Müge. O da şu, katılır mısın? Ee, bununla yani bu zorundayız düşünce kalıbıyla, zorundayım düşünce kalıbıyla, e, düşünce kalıbını fark edebilmek için ve o sinsilikten onu çıkartabilmek için şu soruyu sormak iyi geliyor. Ne zaman ki kendimi melimalı takısı koyarken, lazım derken buluyorum, o melimalı takısını ve lazımı istiyorumla değiştirmek bir yol olabiliyor. Eğer ki ben işte atıyorum diyelim ki e, buraya gitmem lazım diyorum kendime ve baskı yapıyorum ve kendimi e, şey yapıyorum, onun altında eziyorum. Buraya gitmem lazım derken yakaladım. Anında şunu sorayım. Buraya gitmek istiyorum. Buraya gitmek istiyorum cümlesi eğer ki iyi geliyorsa okey, o zaman devam edebilirim. Sıkıntı yok. Ama eğer ki buraya gitmek istemiyorsam, sadece bir şeylere layık olmak için, kendimden beklediğim bir şey yapabilmek için veya belki orada öz şefkatin kapısını bir tıklatmaya ihtiyaç var.
Hı hı.
Bazen öz şefkat havuzu yeterince dolu olmadığında istemesem de yapmam lazım diye düşündüğüm için kendimi aslında belli e, kararlara atıyor olabilirim. Oralara bir bakmak, o seçerek yaptığım bir şey mi yoksa farkında olmadan o zindanda, düşünce zindanında kendimi bulduğum bir şey mi? Ona bakmak iyi olabilir.
Kesinlikle. Ee, hem kontrol etmek için çok çok güzel bir nokta. Diğer taraftan da aslında beyni e, kurban hissiyatından kurtarmak için çok büyük faydası var. Çünkü beyin, hani kelimeler sihirdir lafı var ya gerçekten. Kelimeler bir sihir hayatın içinde. Yani ben e, bunu yapmalıyım. Sonuna kadar bilmeliyim yani. Her, her soruya cevap verebilmeliyim vesaire dediğimde kendimi o zindana atıyorum ve beyin olumsuz duygular, olumsuz bütün o hormonlar vesaire içerideki düzen o sıkışıklığa göre salgılanmaya başlıyor ve kendimi daha da sıkışık hissetmeye başlıyorum ama bunu ben seçiyorum. Hayat bir seçim. Tercih ettiklerin de etmediklerin var aslında. Öyle olmayı da ben tercih ediyorum. Eğer ben tercih ettiğimi fark edersem ve ben bunu seçiyorum ki bunu seçen benim ya. O zaman e, buna katlanmak ya da bununla yaşamak ya da bunsuz yaşamak benim bir seçimim ve tercihim diyebildiğim yerde onun bir seçim olduğunu görüyorum. Çünkü temel psikolojik ihtiyaçları yine konuşuruz bir gün ama onlardan bir tanesi seçim yapabilme özgürlüğü. Kendimi zindanda değil seçim yapabilme özgürlüğündeyim aslında ve bunu ben seçtim diyebildikçe psikolojik olarak da hayatta daha tatmin hissetmem mümkün. Tatmin hissettikçe de daha çözüm bulabilmem mümkün. O yüzden o zorundayızları melilere döndürmek, sırttaki yükleri birazcık atmak, birazcık azaltmak anlamına geliyor. O rafı doğru düzenlemek anlamına geliyor. Biraz da süper nokta söylediğin. Süper.
Güzel. Peki, zorundayız rafını konuştuk. Şimdi gelelim mi ikinci rafa?
Hı hı. Haydi gelelim.
Bu sefer sıra sende, bu sefer ben sana bir şeyler çekeceğim buradan. Bakalım. Zorundayız değilse bunu çıkartırım.
Bakalım ne çıkacak.
Kısmetinde şu an bu var. Bakayım.
Hmm.
Hmm.
En sevdiğim.
Ya hep
<laughs> Ya hep ya hiç. Süper. Peki. Ya hep ya hiç kafası nasıl bir kafa? O raf nasıl bir raf? Onu konuşalım o zaman. Ya hep ya hiç siyahla beyazların dünyası. Gri yok. Ya olacak ya olmayacak. Yani ya yaptığın, yaptığın zaman adam gibi yapacaksın ya hiç yapmayacaksın. Dolayısıyla böyle düşündükçe ben düşünceleri o rafa koydukça ya kendimi bir şeye başlayamazken buluyorum. Çünkü başlarsam sonuna kadar gitmem lazım diye buluyorum. Ya da o başarı, başarısızlık, mutluluk, mutsuzluk tanımlarını e, çok ne diyeyim zalimce koyarken bulabiliyorum kendimi. Eğer yüzde doksan dokuz başarılıysam yüzde biri boş kaldı. Buna başarı denemez ki. Başarısızsın, başarısızım. Olmadı ki. Orada ufacık bir hata var. Tam olmadı. Çünkü tam olması lazım. Dolayısıyla orada birazcık öz şefkat dediğin yerde öz şefkati çok zorlayan bir tanım olabiliyor zaman zaman. Ve elimizi uzattığımız şeylerden elimizi hemen vurup çekiyoruz. Tık! Hani sakın cüret etme. Bitiremeyeceksin nasıl? Hiç başlama. O gitarı konser seviyesinde çalamazsın ki sen. Bu muydu yani? Hmm. Hani tenis oynuyorsun ama bir Federer değilsin neticede yani. Bu mu oynadığın tenis? Hmm. Ama oynuyorum ya, spor yapıyorum hiç değilse o kafayı göremeden hayatta kendini ve etrafı e, ya sıfır ya da yüz olarak görmek, aradaki grileri kaçırmak demek. Bu bir anlamda şunu da getiriyor, uzlaşma noktalarını kaçırmayı da getiriyor hayatın içine. O zaman diyorum ki çünkü ya benim dediğim olacak ya hiç olmayacak kardeşim. Yani olacaksa böyle olacak. Başka yolu yok bunun. E dur belki bir uzlaşırız. Hani belki azıcık senden azıcık benden olur. Bir el sıkışırız. Dolayısıyla o iş hayatında ve özel hayatta o el sıkışmalardan da uzaklaştırıyor. Uzlaşma noktalarından da uzaklaştırıyor. Ee, uzlaşma, erteleme ve yargılamanın e, önündeki en temel kalıplardan bir tanesi ya hep, ya hep ya hiç. Ee, bunu kontrol etmenin yolu ya da bunu anlamanın yolu ne? Biraz öz, öz şefkati çalıştırmak, o küçük adımlara izin vermek. Ee, şeyde konuşuruz e, yine, alışkanlıkları konuştuğumuz zaman konuşma fırsatımız olur belki ama hayattaki her tür davranış ufak ufak yaptığımızda oluyor. O minnacık bir şey yaptığımda aferin sana be, bak bugün beş dakika yaptım diyebilmek kendine, beyin ödüllendiğinde biraz daha yapmak istiyor. Yoksa kendini cezalandırıp kapatıp bir kenara koyuyor. Küçük küçük adımları takdir edebilme becerisi kendinde, ona cesaret edebilme becerisi ve etrafta bunu görebilme becerisiyle başlıyor her şey. Ee, Dolayısıyla kafada bu kalıpları, bu rafın doluluğunu fark ettiğimizde de önce bizi tutan ne, bizi ittiren ne ona bakabiliriz. Belki çok kısa avantajından da konuşmak bir fırsat olabilir. Niye bunu yapıyoruz peki? Çünkü mükemmellik o kadar istediğimiz bir şey ki olmuşken en iyisi olsun. Kendimi koruma mekanizması kabukta tutuyor beni. Olmuşken en iyisi olsun. Bak kimse bir şey diyemez değil mi? En iyisini yaptım çünkü. Muhteşem yaptım değil mi? Eleştirilerden ve hem kendimin hem de etrafın eleştirilerinden kendimi çok güzel koruyabilirim. Olmuşken en iyisi olsun. Ya hep. Hoppa. Hepsi bitti. Harika yaptım ya. Aferin. Kimse laf edemez. Ee, kendim de dahil. Ya da hiç dokunmadım çünkü onu sen yap. Ben yaparsam tam olmayacak. Dolayısıyla kendimi de koruduğum bir alan ya hep ya hiç. O yüzden hayatımda tutmaya devam ediyorum o rafı.
Hı hı.
Var mı burada senin ekleyeceğin bir şey, örneğin ya da bakış açısı?
Evet. Ya, aklıma şey geldi. Ee, çok güzel ifade ettin. Bir tek bunun üzerine eklemek istediğim şu var. Ee, özellikle bu dönemde o kadar çok bu belirsizliğin içerisinden geçerken, e, o kadar çok yeni kasa ihtiyacımız var ki yenilikçilik ve yaratıcılık bunların başında geliyor. Yani yeni iş yapış şekilleri arıyoruz, buluyoruz, deniyoruz. Denemeye cüret etmenin belki de en lazım, gerçekten lazım olduğu e, dönemlerden bir tanesindeyiz. Orada da mükemmel iyinin en büyük düşmanı olarak karşımıza çıkıyor.
Süper söz, bayılırım.
Mükemmel olma telaşına kapıldığımızda iyi olmaktan imtina ediyoruz aslında. Ve o kadar hızlı her şey değişiyor ki yeterince iyi, yeterince iyidir ve ilerleyebiliriz aslında. Yani mükemmel olmayı bekledikçe hızdan da imtina ediyoruz çünkü. Ve o yaratıcılık ve yenilikçilik kasından da imtina ediyoruz. O yüzden bugünlerde özellikle bu rafa dikkat demek istiyorum.
Kesinlikle. Süper. Peki, ge- gel bir rafa daha bakalım.
Güzel. Hadi bakalım. Ne çıkacak acaba kısmetime? <laughs>
Kısmetinden bir turuncu çıktı. Bakalım içinde ne var? Denenen. <laughs> Çok tatlı. Benden ötürü.
Aa, benden ötürü. <laughs>
<laughs>
Güzel. Benden ötürü rafı. Şimdi bu benden ötürü rafı adından da anlaşılabileceği gibi her şeyi kişiselleştirmek demek oluyor.
Hı hı.
Etrafta bir şey oldu, birinin canı sıkkın ya da biri yeterince mutlu değil, biri öfkelendi, orada bir şey oldu, benden ötürü. Yani benden ötürü derken ben bir şey yaptım ya da yapmadım. O yüzden oldu.
Hı hı.
Her şeyi kişiselleştirmek. Ya e, bak birazcık sert konuştu. Mesela hem kurumlarda hem özel hayatta. Karşı taraf birazcık agresif konuştu. Eyvah, demek ki benim daha önce gönderdiğim raporu beğenmedi. Orada benle ilgili bir şey var. Benim eksik gedik yaptığım bir şey var. Ya da işte diğer tarafta birisi hani çok e, coşkulu, çok heyecanlı, çok mutlu. Ha, demek ki ben e, çok iyi olduğum için ve yapmam gereken her şeyi çok başarılı bir şekilde tamamladığım için bu kadar coşkulu. Hayır, yani hepimizi ya insan e, olmanın belki de şeylerinden bir tanesi, unsurlarından bir tanesi kendimizi dünyanın merkezinde zannediyoruz.
Hı hı.
Kendi dünyamızın merkezindeyiz, evet. Fakat dünyanın merkezinde biz yokuz. O yüzden de etrafta olan her olay benimle ilgiliymiş gibi düşündüğümde gerçekten içinden çıkılmaz bir yere sokuveriyorum kendimi. Bu sefer benim davam olmayan davaları çözebilmek için koşturuyorum. Orada gereksiz bir kahramanlık, gereksiz bir kurtarıcılık içerisine giriyorum. Ee, veya benim neden olmadığım durumlardan dolayı suçluluk hissediyor olabilirim. Kendimi gene başka bir zindana sokuyor olabilirim. Her şeyi kendimle ilgili halde görürsem, okursam e, birazcık hakikaten o ego merkezli bir e, yaşam sürdürüyor olabilirim. Bunun da ciddi anlamda e, hem varsayımları tetiklediği için ilişkilere negatif etkisi var.
Hı
E, hem de bir taraftan hayattan alınan tat, hayattan keyif almayı da ciddi anlamda azaltan e, raflardan, düşünce hatalarından bir tanesi. Ben de benim yüzümden oldu.
hı. Hı hı.
Yani özetle benden ötürü rafı kişinin kendisini odağa koyduğu, kendisini merkeze koyduğu ve etrafında gördüğü negatif durumlardan dolayı genellikle kendisine bir pay çıkarttığı, her durumu kişiselleştirdiği bir düşünce hatasıdır, düşünce kalıbıdır.
Hı hı.
Senin var mı eklemek istediğin bir şey?
Burada benim bir kelimeyi çok seviyorum ben. O Engin Geçtan'ın bir kitabında okumuştum. Ee, çocuk ya hayattan bahsettiği bir kitapta şöyle diyordu, çocuk özgecandır diye anlatıyordu. Hepimiz çocukluğumuzda özgecanız. Ne demek bu? Dünyadaki her şeyi kendimizle ilgili zannediyoruz.
Hmm.
Ee, bir ses mi çıktı? Bana bir şey olacak galiba. Yani her şey benimle ilgili ve benden ötürü. Bu büyüdüğümüzde de bunu bırakamamak, o çocuk tarafının hala kendisiyle ilgili olduğunu zannetmesi galiba bu kalıbı hayatta tutmaya devam etmek. Yani çekmece sert mi kapandı? Hmm, bana kızdı galiba. İşte bütün ekip toplantısında bir şey mi söyleniyor? Ekibe söylüyor ama aslında bana söylüyor. Hmm, gibi böyle her şey benimle ilgili. O çocuk tarafımın kendini bir türlü her şey seninle ilgili değil be güzelim. Büyüdün artık. Sor, konuş diyememe hali gibi hissediyorum. O, o çocukluktaki, küçüklükteki özgecanlığı alıp büyüklüğe taşıma, yetişkinliğe taşıma hali gibi hissediyorum. O yüzden o içimizdeki çocuğa dönüp güzelim ya dur, seninle ilgili olmayabilir, bir sor bakalım. Hani çocuğun en önemli özelliklerinden biri de merak ya.
Gel onu çağır. Madem o çocuk tarafındasın, bu sefer merakı çağır. Sor. Yargısız bir biçimde sorabil. Ne oldu? Var mı yapabileceğim bir şey? Biraz öfkeli gördüm seni, ne oldu? Dolayısıyla o iletişimi kurabilirsek ancak içeriye alabiliyoruz ama o içerideki çocuğun suçluluk hissi ya da kendiyle ilgili olduğu tarafla e, bağdaşıyor çok benim kafamda bu e, benden ötürü kalıbı, rafı. E, bununla beraber bir de şu var ki olumluyu çok alamıyoruz kendimize. Olumlu benden ötürü çok fazla diyemiyoruz da genelde olumsuz benden ötürü diyoruz. Yine koruma, yine ka- şey, kalıbın içinde kalma hali. Hayatta kalmak istiyorum. Negatifleri görürsem hayatta kalırım. Gör, kendine al, bir zırh tak, bir e, kuşan. Hani sendense hayatta kalman için önlem alman lazım. Gör.
Çok güzel. Ee, az önce söylediğim bir şey benim aklıma şu sözü getirdi. Müge, onu da paylaşmak istiyorum. Dedin ya hani biz e, küçükken her şeyi kendimizle ilgili olarak algılıyoruz. Çocuk özgecandır diye.
Hı hı.
E, ve daha sonra büyüyünce de aslında bazen o halimiz bize yapışıveriyor. Bazen tekrar o halimizle olaylara bakıyoruz. Burada da şu geldi benim aklıma. Aslında kültürümüzde de belki de bunu benden ötürüyü destekleyen e, yaklaşımlar ve e, alışkanlıklar olduğu için bunu besliyor aslında.
Hı hı.
Mesela şöyle laflarımız var. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla.
Hımm.
Yani hani e, ey gelin sana söyleyecek cüretim yok. O yüzden sen, kızıma söylüyormuşum gibi yapıyorum ama senden ötürü aslında sen bunu kendine al. Ya bu da belki de bu da bana şunu düşündürttü. Belki de aslında o ilişkilerde güven, açıklık ve şeffaflık sağlanabiliyor olsa benden ötürü rafı da kendi kendini imha edecek vakti geldiğinde ya da olması gerektiği boyutta geçecek.
Hı hı.
Yani o kadar çok fazla şey almayacak da olması gerektiği boyutta kalacak. O yüzden yani hiçbir şey sebepsiz yere, yani yoktan var olmuyor ve hiçbir şey sebepsiz yere büyümüyor.
Hı hı.
Burada da belki biz etrafımıza bakabiliriz ya da kendimiz buna nasıl katkıda bulunuyoruz dışarısı için ona bakabiliriz. Yani gerçekten ne kadar ima ederek konuşuyoruz, ne kadar aslında olanı olduğu açıklığıyla değil de mış gibi, hani şimdi bunu böyle pat diye söylersem daha baş edemeyeceğim bir sorunla karşılaşırım diye korkup mış gibi yapıyorum, o da artık oradan anlasın istiyorum. Yani bunları ne kadar yaptığımızda da o açıklıkla bir bakabilirsek aslında burada yarattığımız minnacık bir değişim bile günün sonunda çok farklı ve çok daha yapıcı şeyler yaratabiliyor. Bir de buna ekledim.
Süper. Süper, çok güzel nokta. Bizim buna katkımız ne? Madem bu bu kadar oturan bir şey bizim toplumumuzda, bizim katkımızı görmek bile çok büyük fayda etrafımıza. Süper nokta. Güzel.
Güzel. Peki, bugünkü rafların sonuna mı geldik?
Geriye kalanlar var.
Geriye kalanlar başka bir konuşmaya sanki.
Aynen. O renklilerde neler var? Başka bir konuşmada yine böyle kura çektim sana çıktı, bakalım neler çıkacak, neler konuşacağız.
Güzel. Yani o zaman bir sonraki buluşmamızda da üç tane yeni rafımızı burada paylaşıyor olacağız. Bu rafların hayatımızdaki etkileri neler ve nasıl fark edebiliriz onları birlikte konuşuyor olacağız.
Evet. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.